Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu 67 TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, öncelikle ben dün video paylaştım. Dün gece kararname çıkmıştır TDY ile ilgili. Ben ise arkadaşlar dün akşam saatlerinde video yaptım TDY ile ilgili. Net olarak elinize ne kadar geçecek, brüt yemeğinizin neti ne kadar, bunları hepsini aktardım sizlere, dün video halinde yaptım. Şimdi ise arkadaşlar kısa ve net bilgiler vereceğim. Dünkü videoya ulaşmak istiyorsanız, detaylı TD'nizle ilgili detayları öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar, yukarıdan sağda ünlem işaretiyle yazı göreceksiniz. Oraya tıklayabilirsiniz. Ya da arkadaşlar 10 saniyelik 5 saniye duruyor zaten o yukarıdaki ünlem işareti. Ya da bir anda gittiyse arkadaşlar siz de kanala dahil olup ikinci videoya girebilirsiniz. Bu birinci video olacak. TDY ne zaman ödenecek diye yazmıştım. Herkesin brüt YM'si ne kadar, nasıl hesaplanıyor bunları açıkladım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar emek veriyorum, emek sarf ediyorum. Bundan dolayı kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi Cumhurbaşkanımızın kararını bakalım. 4-7-1956 tarihli ve 6772 sayılı kanun kapsamına giren kurumlarda çalışan işçilere anılan kanunun 3. maddesine göre 2022 yılında verilecek ilave TD'nin birinci yarısının 4-7-2022, yani bu ayın Temmuz ayının 4'ünde, diğer yarısı ise Aralık ayının 16'sında ödenmesine mezkur kanunun 3. ve 4. maddeleri gereğince karar verilmiştir. Recep Tayyip Erdoğan gördüğünüz gibi kararname çıkmıştır arkadaşlar. Şimdi ben sizlere TD'nin herkesin kendi brüt ve net ne kadar alacak bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, 206.70 TL alan brüt YM'si olan işçi arkadaşlarımız net olarak %20 vergi dilimiyle ve yasal kesintilerle net 1806.83 TL alacaklardır arkadaşlar. Eğer ki vergi kesintisiz halinde net alacaksanız 2284.03 TL alacaksınız arkadaşlar. Eğer ki brüt yemeğiniz, günlük brüt yemeğiniz 234.13 TL ise arkadaşlar %20 vergi dilimi ve kesintilerle birlikte 2046.61 TL alacaksınız. Vergi kesintisiz halinde ise arkadaşlar 2587.14 TL alacaksınız. Bu vergi kesinti ve vergi kesintisiz hali, bunları da bilmeyen arkadaşlarımız yukarıdaki linkten tıklayarak öğrenebilirler arkadaşlar. Kanalımızda her şeyi ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum, anlatmaya çalışıyorum.
Günlük brüt yevmiyesi 242.66 TL olan işçi arkadaşlarımızın 13 günlük TD'si arkadaşlar %20 vergi dilimi ve yasal kesintilerle birlikte 2121.17 TL olacaktır. %27 vergide ve yasal kesintilerle birlikte net olarak arkadaşlar elinize geçecek net tutarsa 1933.47 TL olacaktır. Eğer ki vergi kesintisiz halinde alacaksınız arkadaşlar 2681.39 TL. Ve bu çoğu kurumlarda böyledir çünkü verginin tüm hali yani kesintiler maaştan kesilir çoğu kurumlarda. Bazı kurumlardansa yarı yarıya kesiyorlar. Bazıları ikramiyeden, TD'den kesiyorlar arkadaşlar. Günlük brüt yevmiyesi 252.76 TL olan işçi arkadaşlarımızın net %20 vergi diliminde TD'si 2209.46 TL. %27 vergi diliminde ise net 2013.95 TL yapıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz %20 ve 27 vergi diliminde ne kadar fazla fark var. Yani bizim şu an 200 TL paramız kesiliyor boşu boşuna. Keşke nasıl desem, keşke tek bir vergi dilimi olsa %15 misal, yani %20, %27 bunlar olmasa her şey maaşlara zam geliyor lakin zamdan bir şey anlamıyoruz bu vergi dilimlerinden dolayı. Vergi kesintisiz halinde net ise arkadaşlar 2793 TL alacaksınız. Günlük brüt yevmiyesi 264.73 TL olan işçi arkadaşlarımızın 13 günlük TD'si 3441.49 TL brüt yapıyor bu arkadaşlar. %20 vergi diliminde ve yasal kesintilerle neti 2314.09 TL, %27 vergi diliminde ve yasal kesintiler ile net 2109.32 TL yapıyor. Gördüğünüz gibi 200 TL yine zarardayız arkadaşlar. Vergi kesintisiz olarak hali ise 2925.27 TL. Vergi kesilmediği zaman da bayağı bir fark yapıyor. 263.08 TL alan işçi arkadaşlarımızın 13 günlük TD'si arkadaşlar %20 vergi diliminde 2299.67 TL, %27 vergi diliminde ve yasal kesintilerle birlikte 2096.18 TL yapıyor. Vergi kesintisiz hali ise 2907.03 TL arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 5 aylık oluşan enflasyon farkı %35.64'tür arkadaşlar. 3 Temmuz'da da 6 aylık enflasyon farkı ortaya çıkacaktır. Bununla birlikte arkadaşlar kamuda birçok iş yerlerimiz var. SGK'da çalışanlar, Sağlık Bakanlığı'nda çalışanlar, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde çalışanlar. Bunların çoğunun günlük brüt yevmiyesi 206.70 TL'dir. Buna da zam gelecektir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Emeklerimiz için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim.